Yozgat'ın Sorgun ilçesinde yaşayan görme engelli Tayyar Kabay, hayatı ve azmiyle herkese örnek oluyor. Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası'nda Sorgun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapan Tayyar Kabay, 10 yıldır görev yaptığı memurluk hayatında gösterdiği azimle dikkatleri üzerine çekiyor. 13 yıllık evli ve 3 çocuk babası olan Tayyar Kabay, nezaketi ve güler yüzüyle de çevresindekilerin takdirini kazanıyor. Kabay, bebeklik döneminde geçirdiği ateşli hastalık nedeniyle görme yetisini kaybettiğini ve tedavisinin mümkün olmadığını ifade ederek hayatının dönüm noktalarını anlatıyor. Eğitim hayatının ardından bir süre düğünlerde müzikle geçimini sağlayan Tayyar Kabay, KPSS sınavında 81 puan alarak kamu sektöründe memur olarak atandı.
30 Yeşilyurt 415 40 81.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Efendim, insan kaynaklarına bağlıyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar hanımefendi. Bu arkadaşlar kalorifer götürüyorlarmış herhalde de sanayinin oraya geçmişler. Birazdan dairenin önüne çıkarsanız onları bir taşımanız gerekiyormuş. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar gereken bilgiyi verirler. Şu an kapının önünde olsun dediler de.
Y.
Kaymakamlık yazacağız.
2, 3, İnternet, bul ve değiştir.
Bir saniye. Kontrol F tuşu.
Bul ve değiştir iletişim G, A, Y, M, A, G, A, M, B, E, G.
Kaymakamlık yazdık.
Kaymakamlık, Enter, Y, K, V, M, Bina yapıma, Kaymakamlık, B,
Evet, kaymakamlık şu anda çıktı. 13 Temmuz 1980 Yozgat ili Çekerek ilçesi Beyurdu köyünde doğdum. İlkokulu Niğde Görme Engelliler Okulu'nda, ortaokulu da İstanbul Veysel Vardar Görme Engelliler Sanat Okulu'nda bitirdim. Liseyi de Yozgat Lisesi'nde, yani memleketimizde bitirdik. Ondan sonra göreve başlayana kadar çeşitli serbest mesleklerde işte düğünlere gittik, müzikle uğraştık. Genelde müzikle uğraşıyordum zaten 5-6 yaşından beri. Göreve başladıktan sonra da halen yine müzikle uğraşmamız devam ediyor. 2015'ten bu yana Sorgun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapmaktayım. Santral bölümünde.
Kuruma başlamanız nasıl oldu?
Kuruma başlamamız 2014 yılında EKPSS sınavı vardı. EKPSS sınavına girdik. Sınavda başarılı olduk.
Olarak yerleştiniz.
81 puan almıştım.
Peki KPSS ile buraya atanmadan önce ne işle uğraşmıştınız?
Buraya atanmadan önce genelde bazen düğünlere gidiyorduk.
Yani serbest meslek diyelim. Memur olana kadar düğün çalıyorduk köylerde, kasabalarda, işte Sorgun merkezde. O şekilde hayatımızı devam ettiriyorduk. Bazen zorluklar olabiliyor. Hani işte bir yere giderken, gelirken, gerçi yalnız gitmiyoruz. Hani genelde yanımızda yardımcılarımız oluyor ama bazen yalnız gittiğim zaman hani zorlandığımız noktalar oluyor. Ama şöyle bir durum var. Hani gerek ailem olsun, gerek insanlarımız, gerek mesai arkadaşlarımız bu konuda bizim işimizi ellerinden geldiği kadar kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. Mesela biz iş yerine gelirken dolmuştan indiğim zaman tam böyle iş yerine gelmeye teşebbüs ederken hemen arkadaşlar yetişiyor sağ olsunlar. Yardımcı oluyorlar bize konuyla alakalı. Evliyim.
Çocuğunuz var mı?
3 tane. Küçüklüğümden beri öncelikle annem, babam gerçekten çok destek oldular. Bizi okuttular, bugünlere getirdiler. Sonrasında evlendikten sonra bayrağı eşime devrettiler. O süreçten sonra da eşim destek olmaya devam ediyor bize. Kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Bize can yoldaşı olduğu için. Görme kaybı, benim görme kaybım doğuştan. Fakat 6 ay sonra fark edebilmiş annem yıl. Çünkü hani o zamanlar biraz hani teknoloji yok. Herhangi bir şey yok. Bir hastalık geçirmişiz. Sonrasında çok doktorlara göründük ama herhangi bir netice alamadık. Her şeyin hayırlısı diyelim. Yani vardır bunda da bir hayır. Mevlam ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Hayat dolu olsunlar. Her zaman hayata umutla baksınlar. Hiçbir zaman karamsar olmasınlar. Hayat inişli çıkışlı bir yol ama bu yolda devam etsinler. Her zaman pozitif olsunlar, negatif olmasınlar. Bana destek olan anneme, babama, şu anda da halen destek olmayı sürdüren eşime, çocuklarıma ve eşimin ailesine, kendi aileme buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Şimdi 7-14 Beyaz Baston Görme Engelli Haftası olarak dünyaca kutlanmaktadır. Bu resim sanatçısının görme yetisini kaybetmesinden dolayı dış dünyayı farklı çabasından bastonla beyaza boyamasından sonra simgelenmiştir. Biz de Tayyar'ın nezdinde bütün görme engelliler Beyaz Baston Haftası'nı kutluyoruz. Teşekkür ederiz.
Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Karnım yardım kazma, yılan beline, hey dost beline, yüzüm yıktım tırnağıma eline.